2 saat sigara içmiyoruz. Kan verdiğimiz kolumuzda ağır bir şey kaldırıp spor bugünlük yapmayalım. Bol sıvı tüketip dinlenmeye çalışıyoruz. Bir sıkıntı yok. Güzel. 3 ay sonra tekrar kan bağışında bulunabilirsiniz.
Metin bağladım, beni bıraktı. 5 dakika.
475 milim kana denk gelmektedir. Bununla beraber 4 tüp kan alıyoruz. Bunlar Ankara'daki laboratuvarımızda bulaşıcı hastalıklarınız, demir depo düzeyiniz ve kan grubunuz çalışılıyor. Bir problem çıkması halinde ortalama 3 gün içerisinde sizi ararlar. Doğrulama numunesi alırlar sizden. Varsa bir hastalığınız, bununla alakalı gerekli bilgilendirme size doktorlarımız tarafından yapılır. Gerekli tedaviniz için de hastaneye yönlendirilirsiniz.
3 ayda bir gelip kan bağışı veriyorum. Kan verdikten sonra çok rahat uyuyorum. Bunların faydasını çok görüyorum. Herkes için tavsiye ediyorum.
Gökhan.
Peki.